Merhaba arkadaşlar, Dream Oyun Salonu'na tekrardan hoş geldiniz. Şimdi size PlayStation 4'te en çok akıllara takılan bir şeyi anlatacağım. PlayStation 3 oyununun PlayStation 4'e geçişini nasıl olduğunu göstereceğim. Bazı PlayStation 3 oyunları, son çıkan oyunlar Call of Duty Ghost, ondan sonra NBA, BF4 falan. Bu oyunlar PlayStation 4'te oynayabiliyoruz. Fakat Sony bunu biraz zor yapmış ve bayağı insanın zorlanacağını düşünerekten size bunu göstermek istiyorum. PlayStation 3'ümüzün başına geçiyoruz ve makinemizi online yapıyoruz kullanıcı hesabımızdan. Ve geçiş yapmak istediğimiz oyunu, yükseltmek istediğimiz oyunu, PlayStation 4'e yükseltmek istediğimiz oyunu PlayStation 3'e takıp hesap yönetiminden kodları gire giriyoruz. Buraya girdikten sonra tabii ki bazı oyunlarda geçerli olan geçiş kodumuzu 12 rakamlı veya harfli geçiş kodumuzu kodlara girden giriyoruz. Bu geçiş yaparak PlayStation 3'te oynadığımız son oyunları PlayStation 4'te oynayarak belirli bir masraftan kurtulmuş olacağız. Şimdi buraya kodları girdikten sonra oyunun içinden çıkan kodu buradan PlayStation 4 sürümünü indirimli fiyata satın alma hakkını kazanacaksınız diyor. Buradan devam deyip <clears throat> onayla deyip PSN'yi kullandığınız için teşekkür ederiz. PlayStation 3'ten bu işlemi yaptıktan sonra ayrılıyoruz. Ve daha sonra PlayStation 4'ümüzün aynı kullanıcı online olmak şartıyla başına geçiyoruz. Tabi bu işlemi yapmak için PlayStation 3 ve PlayStation 4'ün yanımızda olması gerekiyor ve ayrı da olsa fark etmez. Başka bir yerden PlayStation 3'ten bu işlemi yapıp eve gelip daha sonra PlayStation 4'ün başına geçip PlayStation 4'ü açıp bu işlemi yapabiliriz. PlayStation 3'te kodları girdikten sonra PlayStation 4'te yeniden PlayStation Store'a girip PlayStation 3'ten girdiğimiz Battlefield 4 oyununun PlayStation 4'e yükselişini buradan 22.99, tabii ki bu parayı vermek zorundayız. Sonuçta aynı oyunu 4'te oynadığımız için hafif de olsa bir fiyat avantajımız olacak. Sepete ekle deyip aynı oyun. Bu işlemi böyle yapmadan bu oyun burada belirlenmiyor. Onu da göstermek isterdim fakat fazla uzun olmaması için bu şekilde devam ediyorum. Aklınıza takılmasın, niye ondan yapıp direkt buradan yapamıyor muyuz gibi bir işlem yok. PlayStation 3'te bu işlemi yaptıktan sonra yaptığımız oyun PlayStation 4'ün PlayStation Store indir sayfasında belirleniyor. Daha sonra ödemesini yapıp tabii ki kredi kartı ile satın alma onaylı yaptıktan sonra BF4 oyunumu PlayStation 3'ten PlayStation 4'te oynamaya hak kazanacağım. 22.99'luk bir ücret ödedikten sonra ücretini ödedim. İndir diyorum ve indirmeye başlıyor. Bu oyun normalde PlayStation 3'te 10 GB üzeri bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. PlayStation 4'te 36 GB, 36,5 GB olmuş. Full HD özelliği olduğu için GB de artıyor. Bu sayede 500 GB olmasının bir anlamı olacak. Umarım size bu videoda yararlı bir şeyler gösterebilmişimdir. Tekrardan yararlı bir videoyla sizlere görüşmek üzere.